Hüseyin Bey, çocuk kendi başına bırakıldığında ne üretir?
Evet Ayşe Hanım, çocuk kendi başına bırakıldığında yalnız kötülük üretir. Burada şu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Çünkü iyi işleri terbiyeyle kazandırılır. Kötülükse hep vardır ve savunmasız durumdaki bebeğe kolayca egemen olacaktır. Burada gerçekten baktığımızda iyi işleri her zaman biz çocuğumuzla iletişimde olduğumuzda, onun çevresinde olduğumuzda bunu iyi bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Onu terbiye ettiğimizde kötülükten uzak tutabiliyoruz. Fakat çocuğumuzu yalnız bıraktığımızda maalesef şeytan yeryüzünde olduğu için çocuklarımız kötülüğe her zaman meyimli oluyorlar. Çünkü yalnız bırakılan çocuk maalesef kötülüğü aklına getiriyor. Ve baktığımızda sevilse de sevilmese de bu gerçek günümüz anne babalarının çocuklarını Rabbin terbiye edişiyle büyütmeyi itmelidir. Yani gerçekten anneler, babalar şu anda dünyayı daha çok düşünüyorlar ve dünyevi şeyleri daha çok arzu ediyorlar. Örnek vermek gerekirse bir anne baba çocuğuyla ilgilenmektense alıp çocuğunu beraber gezmeye gidiyorlar. Ona bir kitap okutmak ya da onunla bu güzel sözleri, Allah yolundaki sözleri paylaşmak ya da eğitimle ilgili konuları paylaşmaktansa gidip dışarıda gezmek, sinemaya gitmek, sağa sola gitmek, gezmek derken böyle zamanı heba ediyorlar. Ve bu zamanı çocuklarına öğretici şeyler harcamadıkları dolayısıyla maalesef bu annelerin, babaların bu duruma düşmesine neden oluyor ve çocukların da kötü şeyler öğretmesine sebep oluyor. Baktığımızda gerçekten bizler şunu düşünmeliyiz. Bizler çocuğumuzu şiddetli bir şekilde terbiyeye yöneltmeliyiz, Rabbe yöneltmeliyiz ve bu gerçekten çok önemli bir kavram. Anneler babalar terbiye edilmenin Rabbin sonsuzlukta yer alan tasarı arasındaki bereketlerini çocuklarında gördüğünde zor da olsa aldıkları disiplinle ilgili kararların çocukları için ne kadar büyük iyilik olduğunu göreceklerdir. Yani çocuklar kötülük üretiyorlar. Bu kötülüğü bizler onların devamlı yanında olarak, devamlı onları terbiye ederek daha sonra da Rab'den aldıkları bereketleri gördüğünde mutlu oluyoruz. Fakat çocuklarımızı yalnız bıraktığımızda çocuklarımız kötülük üretiyorlar. Ve baktığımızda gerçekten şunu göz önünde bulundurmalıyız. Bu nedenlerden dolayı anneler ve babalar çocuğun eğitimine son derece dikkat etmeliler ve son derece bu konuya ciddiyetle eğilmeliler. Bu konuda asla gevşek davranmamalılar. Çocuk asla yalnız bırakılmamalıdır. Çünkü kötülükten çocuklarımızı uzak tutabilelim diye.
Evet Hüseyin Bey, <clears throat> çok doğru söylüyorsunuz. Gerçekten çocuklar e, kötülüğü özellikle almaya çok meyilliler. E, dışarıdan gelen her e, kötü örneklere kendileri de yapmak istiyor, kendileri de katılmak istiyor. E, bu yüzden çocuklarımızın üstünde sürekli elimiz olması gerektiğine inanıyorum.